Çerağımız yansın yakılsın, velayetin, hakikatin nuru aşkına. Hak eyvallah, nefes pirdedir. Hak! Muhammed! Ya Ali!
Bismillah, Allah Allah. Çün çırağı uyandırdık ol Hüda'nın aşkına, Saki Kevser Muhammed Mustafa'nın aşkına, hem Hatice Fatıma Zöhre'nin aşkına. Çıralarımız yansın yakılsın yolumuzun, birliğimizin aşkına, derdimiz yansın yakılsın. Bu yoldan gelmiş geçmiş alimlerimizin, aydınlarımızın ve devrim şehitlerimizin aşkına, çıralarımız yansın yakılsın. Yanan yakılanların aşkına çıralarımız yansın yakılsın. Maraş'tan, Sivas'tan, Dersim'den, Roboski'den, tüm katliamlarda canını kaybeden canlarımız aşkına, çıralarımız yansın yakılsın şu an burada bulunan canlarımızın nuru aşkına, çıralarımız yolumuzun ışığı ola, gerçeğe hümüne ya Ali.
Gazi Metin dedemizin bize miras olarak bıraktığı, yani Alevilerin, Aleviliğin asimilasyona karşı nasıl mücadele etmesi gerektiğine dair çok sağlam, çok gerçekten yaşamda karşılığı olan ilkelerle hareket eden, o anlayışla yolunu sürdüren Gazi Metin Dede'yi yeniden bir kılavuz olarak, yeniden bir yol önderi olarak anlayıp, yorumlayıp onun yolundan gerçekten geleceğimize ışık tutma anlayışıyla içerisinde bulunduğumuz tüm toplumsal kesimleri aydınlatabilme amacıyla Gazi Metin dedemizi kendimize rehber edindik. Onun yolundan, onun izinden kopmayacağımızın nişanesidir bugünkü toplantımız. Şimdi ne yaptı Gazi Metin dedemiz? Defaten yaptığı konuşmalarda Örgütlerimize olan minnetini sundu. Yani eksiklerine rağmen örgütlerimize olan minnetlerini sundu. Onlar üzerinden yolu sürdürme gayreti gösterdiğini belirtti. Ne yaptı Gazi Metin Dede? Asimilasyona karşı nerede nasıl durmamız gerektiğini öğretti bize. Ben bugün birçok kurum yöneticisinin, yani bizim federasyonumuzda, federasyonun çatısı altındaki kurumlarımızın başkanlarında yaptığı konuşmalarda hep Gazi Metin Dede'nin söylemlerini buluyorum. O söylemlerden en kıymetlilerinden biri şu. Bugün Aleviliği asimile etmeye çalışanlara şunu diyor. Bizi tanımlamayın, bizi tanıyın diyor. Temel meselemiz bugün bu. Hep bizi tanımlamaya çalışıyorlar. Bizim onların bizi tanımlamasına ihtiyacımız yok. Bizim yolumuz belli. Bizim dergahlarımızdan, derneklerimizden, ibadethanelerimizden ellerini çeksinler.
Hüseyin Gazi Metin kimdir dediğimizde dedemiz kendisini şöyle tanımlamış. Hınzır paşaların, yobazların, gericilerin yoğun olduğu, aydınlığa karşı karanlık düşüncenin cirit attığı, tarihte hacı, hoca, Şeyhülislam fetvalarıyla Pir Sultan'ı astıran, binlerce insanı katlettiren, Allahu Ekber deyip 35 aydını, yazarı, ozanı, üniversitede geleceğe ışık tutacak talebeleri, semahçıları yaktıran, vursan da, yaksan da sazlar çalacak, sevgidir dinimiz, dünya bilecek, ezilenler iktidara gelecek, Sivas şehitleri yaşayacaktır, devrim şehitleri yaşayacaktır diyen Pir Sultan Abdal'ın ilkelerini takip eden hak deyimiyle halkın ozanıyım.
1939 yılında Sivas'ın Divriği ilçesine bağlı Şahin Köyü'nde Anadolu'nun kadim geleneklerini geleceğe taşıyacak bir isim dünyaya gelir. Hüseyin Gazi Metin. Çamşıhı yöresinin söz ustalarından biri olacak bu genç, 8 kardeş arasında büyür. Babası Mahmut, annesi Hatice. Ailenin sadeliği, köy yaşamının ritmi onun karakterinin en sağlam taşlarını döşer. İlkokulu köyünde tamamlar, ortaokula başlar. Ancak başındaki yara eğitim hayatını ikinci sınıfta durdurur. Hayatın yükünü erkenden sırtlanır. Çobanlık, rençberlik. Bir dönem halasının oğluyla birlikte İstanbul sokaklarında hamallık, emek onun yol arkadaşı olur. Askerliğin ardından Divriği maden işletmelerine işçi olarak girer. Sendikal çalışmalarda etkin rol üstlenir.
25 yıl boyunca alın teri döktükten sonra 1990 yılında emekli olur ve bir yıl sonra Ankara'ya yerleşir. Yıllarını cem yürütmeye, dedelik ve zakirlik yapmaya adayan Hüseyin Gazi Metin, hem köyünün hem de inancının kültürel mirasını yaşatmayı sürdürür. Yazları Şahinköy'ünde, kışları Ankara'da geçen bir ömür. Aynı zamanda bir dede olarak toplumun rehberliğini üstlenir.
Babam halk adamıydı, babam devrimciydi. Bizim çocukluk dönemimizde devrimci harekette olsun, bütün halk mücadelesinde olsun en önde giderdi. Biz onunla yoldaşlık yaptık. Baba oğul ilişkisinden çok iyi bir yoldaşımızdı. Bu da çevremize, insanlığa güzel bir çera uyandırdı. Babam şunu derdi: örgütlenin, örgütlenin. Toplum örgütlenirse anca bu karanlığı yıkabilir. Bu faşist düzene karşı, bu ırkçı gerici düzene karşı örgütlenirse çözüm bulabilir. Ayrışmayı bırakın derdi, örgütlenin derdi. Devri daim olsun babam. Işığı her zaman yanımızda olacak.
Gazi Metin Dede vasiyetidir, örgütlenin, örgütlü olun. Şimdi biz de zaten düsturumuz olan bir olalım, iri olalım, diri olalım anlayışını sonuna kadar götürebilmek için Antalya'da ve her yerde birlikte hareket etmenin elzem olduğunu, büyüklerimizin bize bunu öngördüğünü, yolumuzun düsturunun da bu olduğunu anlayışıyla bu çalışmayı ortak karar aldık. Bundan sonraki daha büyük çalışmaları organize edebilmek için de yine bu anlayışla hareket edeceğiz. Ben huzurlarınızda hepsine tek tek teşekkür ediyorum bu çalışmaya ortak oldukları için.
Kapıldım hayale sele düşe, koştum gidiyorum oğul. Çaldı beni taştan taşa, coştum gidiyorum oğul. Ummanı deryaya daldım, can içinde canan buldum. Kin ile kibiri sildim, piştim gidiyorum oğul.
Ellerine düşmeli bugün. Has nenni nenni de dost nenni nenni. Has nenni nenni de dost nenni nenni. Kırat, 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 kırat. Kırat, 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 kırat. Kırat hasta olmuş yemez yemini, yemez yemini. Ömrüm, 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 ömrüm. Hırsıyla vurdu, kırdı kendini. Kırat, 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 kırat. Kırat, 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 kırat.
Evet sevgili canlar, hepinizi aşkı niyazla selamlıyorum. Dedemin huzurunda bize hep ışık tuttu. Bize çok güzel şeyler öğretti. İyi ki var, iyi ki öyle bir dedemiz oldu. İyi ki varsınız. Sağ olun. Gel seninle ahtı iman edelim. Ne sen beni unut unut, ne de ben seni. Bağlanalım bir ikrarda duralım. Ne sen beni unut unut, ne de ben seni, ne de ben seni. Hü, hü, hü. Bağlanalım bir ikrarda duralım. Ne sen beni unut unut, ne de ben seni, ne de ben seni. Hü, hü, hü.
Gitme dilber gitme, hayran olayım. O gül cemaline niyaz durayım. Bir emanetim var size vereyim. Ne sen beni unut unut, ne de ben seni, ne de ben seni.
Gazi Metin Dede ile çok böyle yaşanmışlığım olmasa da, çok hayata dair bir şey paylaşmışlığım olmasa da benim için de unutulmaz birçok yaşanmışlık aslında anı hatıra var kendisiyle ilgili. Hatta bugün sosyal medyada bir arkadaşım paylaşmış, önceki dönem ABF Genel Sekreterimiz Özgür Kaplan paylaşmış. 2022 yılında Maraş Anmalarında biz genel sekreterler olarak programı hazırlamıştık. Dedemiz de sağ olsun böyle şeylere çok önem verirdi. Çok da onure etmeyi severdi. Bize bir teşekkür etti. Dedi ki çok güzel olmuş program gençler, elinize sağlık, teşekkür ederim. Sonra çıktık anmadan yürürken bir tane polis Gazi Metin dedenin yanına yaklaştı. Dedi ki ya onlara teşekkür ettin de biz de sizi koruyoruz dedi. Bize niye teşekkür etmedin? Gazi Metin Dede her zaman hazır cevap bir insandı. Hiciv yapmayı da çok iyi bilirdi. İronisi de çok iyiydi. Dedi ki onlar dedi faşizme karşı direniyorlar. Şayet sen de dersen ki dedi faşizme ölüm tek yol devrim, sana da teşekkür ederim demişti. Sevgili Gazi Metin Dede evet devrimciydi ama onun hep söylediği bir şey vardı. Bizim yolumuz devrimci bir yol, inancımız devrimci. Dolayısıyla o direngen damar, o Sivaslı damarı, o Pir Sultan damarı sevgili dedemizde hep vardı.
İlme değer veren böyle bir ehli imanım, İlme değer veren böyle bir ehli imanım, kötülüğü hor görmeyene ona hiç kaynamaz kanım. Kötülüğü hor görmeyene ona hiç kaynamaz kanım.
Şeytanı görmedim nasıl, şeytanı görmedim nasıl, hangi millet hangi asıl, o yaklaşmaz bana asıl. Ezelden ona düşmanım, ezelden ona düşmanım. Benden sorma abdest namaz, benden sorma abdest namaz, sabırlı ol dinle biraz. Arapçam kısadır pek az, sade Türkçe dil lisanım, sade Türkçe dil lisanım. Kabe'ye param yok niçin? Hak her yerde olduğu için. Eğer bunda varsa suçum, Kabe benim ben insanım, Kabe benim ben insanım.
Öyle bir zamana düştük, küfrün adı iman oldu. Doğru dürüst giderken, doğru dürüst giderken, hakkın yolu duman oldu. Koyun sesi, kurdun sesi, bir çıkıyor neyin nesi, adamın adam sevmesi, geçti hayli zaman oldu. Adamın adam sevmesi, geçti hayli zaman oldu. Geçti hayli zaman oldu. Başım açık yalın ayak yürüdüm. Sen merhamet eyle lebbim malum yar. Yüreğimi ceviz bir Çürüttü. Dinin aşkın büktü adli canımda. Çektirme cefalar yandım aman.
Desturi Pir.
Destur haktan olsun.
Ercemalı Muhammed, bir Kemal Hasan Hüseyin, Alina Muhammed'in Gülcemal'e selavat.
Bismillah, Allah Allah. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Nimeti celilullah, bereketi halilullah, şefaati ya Resulullah. Erenler sofrası olsun, pir lokması olsun. Dolu geldi, dolu gide. Arta eskimeye, taşa dökülmeye. Yiyen canlarımıza helal ola, yedirenlere delil ola. Yiyenleri yedirenleri, pişirip getirenleri, hak saklaya, Hızır bekleye. Kadalarınıza kalkan ola, belalarınıza bekçi ola. Hastalarınıza şifa ola, dertlerinize deva ola. Bu hanelerden gelmiş geçmişlerin ruhları şad, mekanları cennet ola. Evvel Allah diyelim, kadim billah diyelim. Geldi Gazi Metin dedemizin lokması, hak versin biz yiyelim, demine hü diyelim. Işıklar içinde uyusun.